Abi, konuşmamız lazım.
Yine hangi krizin eşiğindeyiz Esma'cığım? Ha? Üç dört saattir kriz yaşamıyoruz ya, bir yadırgadım.
Başkalarının yaşattığı krizlerin hesabını da mı benden soruyorsun?
Yok, herkesin kişiye özel krizi var. Ben hiçbirinizin krizini birbiriyle karıştırmamaya özen gösteriyorum. Ne seninkini, ne Alize'ninkini, ne Sinem'inkini, hatta Hayri amcanınkini bile.
Mesut'la hiç görüştün mü?
Hangi Mesut?
Abi, salak mıyım ben? Kimden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Hayır, görüşmedim Esma'cığım.
Ama yangından sonra gidip Hayri amcalardan özür dilemiş.
Hoş geldin Hayri amca. Bu Hayri amcanın beyanlarını biz daha ne kadar ciddiye alacağız?
Yalan mı söylüyor yani?
Daha önceden tanıştığımız belli olmasın diye o an uydurulan bir yalan.
Abi, Hayri amca ayrı anlattı, Kezban teyze ayrı anlattı. Yangından sonra evlerine kadar gitmiş ve beni kurtardıkları için teşekkür etmiş.
Çok güzel uydurmuşlar ama yalan. Anladın mı? Yalan.
Yalan. Öyle mi?
Evet.
Peki. Bana telefonunu verdiler. İstersen arayıp soralım. Bakalım gerçekten Mesut muymuş, değil miymiş? Ne dersin? Arıyorum.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bırak şunu.
Peki, seni dinliyorum. Anlatacak mısın?
Tamam, kabul. Mesut'la görüştüm. Seninle görüşmek istedi ve ben de bunu engelledim. Rahatladın mı?
Nasıl engel oldun peki? Görüşemezsin mi dedin? Yoksa bir şey mi yaptın ona?
Ona değil kardeşim. Sana bir şey yaptım. Sana çok iyi bir şey yaptım. Seni ömrü boyunca sevmeyecek bir adamdan kurtardım.
Buna sen mi karar veriyorsun?
Ben değil. O verdi. Senin yerine parayı tercih etti.
Nasıl yani? Sen ona para mı teklif ettin?
Sana olan sevgisini test etmek istedim ve hislerimde de yanılmadım diyelim.
Sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Ya bana bunu nasıl yaparsın?
Ben değil. Ne yaptıysa o yaptı. Eğer seni gerçekten seviyor olsaydı böyle bir şeyi kabul etmezdi, unutma.
Senden
Dünya dönüyor ama benim etrafım.